Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte hep beraber Clash of Clans A P K'yı indireceğiz. Şimdi ilk başta altta verdiğim linke tıklayarak böyle bir yere geliyorsunuz. Ardından yukarıdaki çarpıya tıklayıp çıkıyorsunuz. Burada indir butonu var. Ona tıkladıktan sonra karşınıza yeni, yani bir dakika olmadı. Heh, böyle bir sayfa geliyor. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ben de indirili olduğu için hemen kurulum kısmına geçiyorum ben. Burada tıkladıktan sonra yükleye tık basıyor. Ben de indirili olduğu için iptal ediyorum. Ardından bu sayfaya gelip ardından görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz küresel arkadaşlar slash upgrade yazdığınız zaman köyünüz son seviye oluyor. Böyle orada bulunan şeyler. Ee, size alttaki açıklamada vereceğim tabii ki de şeyleri. Alttaki açıklamada e, nasıl yapıldığını, işte hangi kodların kullanıldığını vereceğim. Şimdilik görüşmek üzere.